Paşam, paşam izin verin biz gidelim.
Yahya Bey, içeri girsen.
Paşam, ben teslim olursam belki de size zarar vermezler. İzin verin bir deneyeyim. Paşam, anlamıyorsunuz galiba. Bütün askerin hayatı tehlikededir. Teslim olursam belki de onları durdururum. Size zaman kazandırabilirim.
Yahya Bey, ben Haçlı ordusunun bir askeri miyim ki sivilin arkasına saklanayım? Ya da bu soysuz teröristlerden biri miyim ki önüme sivilleri kalkan edeyim? Ben Türk ordusunun bir neferiyim. Biz savaşırız Yahya Bey. Sen burada kalacaksın. Bayat.
Emredin komutanım.
Hiçbir sivil buradan dışarı adım atmayacak. Yahya Bey dahil.
Emredersiniz komutanım. Yahya Bey. İçeri geçin lütfen.
Herkes yerinin içinde kalsın! Ateş etmeye devam edin! Ateş etmeye devam edin! İyi misin? Bakayım. İyisin, iyisin. Tamam. Hafif bir yara. Geçecek. Dayanabilir misin?
Dayanırım elbet. Dayanırım. Türkmen nelere dayanmadı ki? Buna da dayanırım.
Aferin sana. Aferin. Adın ne senin?
Ben yeter.
Yeter. Sen var ya sen. Sen bunların hepsine yetersin.
Öyle yaraşmaz mı? Aslanın dişisi de aslan olacak.
Tamam. Sen gel şöyle. Geç. Ateş etmeye devam edin! Buradan geçemeyecekler! Dayanın kızlar, dayanın!
Babalar roket menzilindeler.
Komutanım, Galip'ten hala ses yok komutanım. Galip cevap vermiyor.
Emre, komandolarla iletişim kurmaya çalış çabuk.
Komutanım, Galip cevap vermiyor.
Lan dediğimi yap hemen, kapa çeneni. Serdar, İlyas'ı al. Galip'i bulmaya çalış çabuk.
Emredersiniz komutanım. Yes.
Bozok baba, roket menzilindeler.
Lan indir o zaman onları, indir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.